Yayla Enerji'ye baktığımız zaman arkadaşlar yazılımın vermiş olduğu sinyaller Yayla Enerji'de alış teyit satış teyitlerle Golden Cross desteğiyle beraber 19.12'ye doğru çıkmıştı. Yazılım müthiş kar marjları elde ettirdi diyebiliriz. 19.12 üzerine ısrarla çıkamayan bir Yayla Enerji var. Kesinlikle 19.12 üzerinde kapanış gerekiyor. Kapanış gelebilirse oluşabilecek senaryo yine 23 bölgesi, daha önce 23'ten tepki alarak düşmüştü. 14 bölgesine kadar iğneler atmıştı arkadaşlar Yayla Enerji. Alış teyitler devam ediyor yazılımda şu an için alış teyit ve Golden Cross desteği var. Bu da 19.12 direncini şu anda yine test aşaması olduğunu gösteriyor bize. 19.12 üzeri haftalık kapanışlar bizi yukarı doğru taşıyabilir arkadaşlar. Yükseliş ivmesi şu an için Yayla Enerji'de devam ediyor diyebiliriz. Yükseliş 19.12 üzeri devam. Aksi takdirde 17, 16 ve 15.21 destekleri var. Satış teyit gelir ise bir önceki satış teyit sinyali bizi 15.21'e düşürmüştü. Yeni bir satış teyit sinyali 19.12 altında kalırsa tekrar 15.12'ler kaçınılmaz olabilir arkadaşlar. Güzel bir alış teyit. İki sinyal güzel kar marjı var. Yazılımı satın almak isteyenler TikTok ve Telegram'dan bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.